Merhabalar, ben KETEM ve Sigara Bırakma Polikliniği sorumlu hekimi Doktor Ahu Duran. KETEM yılında iki bin on yılından beri çalışmaktayım. Severek bu işi yapıyorum. İnsanların erken teşhisle hayatının kurtulmasını ve onlardan aldığımız bu hani manevi duygularla işimizi daha da severek yapıyoruz. Biz taradığımız kanserleri erken teşhis edebilirsek eğer, bayanlarımızın kontrollerini biz de düzenli olarak yapmasını sağlayabilirsek ve bunu sadece Sinop merkez değil tüm ilçelerimiz ve köylerimize kadar ulaştırabilirsek, biz e, kanseri erken evrede teşhis ettiğimiz kişilerin hayatlarını kurtarıyoruz. Çünkü artık günümüzün teknolojik e, ve medikal imkanlarıyla kanseri erken evrede teşhis edersek hayatların yüzde doksan beş oranında kurtarıyoruz, tedavi ediyoruz.
Mamografi yapan doktor söyledi.
Hı hı.
Kötü görünüyor, doktora gösterdi. Ben doktora gösterdim. Doktor kanser dedi.
Hı hı.
Alınması gerekir dedi.
iki bin on dörtte e, onun on birinci ayıydı.
Evet. Hı hı. Sen kendinden şüphe duymuyordun.
Hayır, duymadım.
Hiçbir şikayetin yoktu.
Hiçbir şikayetim yoktu.
Mamografide de çıktı zaten.
Hı hı.
Koltuk altında ve mememde çıktı.
Hı hı.
Sağ mememde. Kitleyi aldılar sadece.
Hı hı.
İşte ameliyatı, kemoterapi, radyoterapi.
Hastaneye kontrol için gelmiştim.
Hı hı.
E, oradan Ketem'e uğradım. Ketem'de de e, şeylerim çıktı. Hemen beni teşhis şey yaptılar.
Hı hı.
Oradan çıktıktan sonra tabii ameliyat oldum işte.
Hı hı. İlerlemiş bir kanserle karşılaştığımız zaman bu, bu hepimizi çok üzüyor. Çünkü bu bayanlarımızın, erkeklerimizin yaşam oranları beş yıllık yüzde yirmilere otuzlara kadar düşebiliyor. Hiç e, kimse böyle bir durumda olmak istemez. E, her herkesin, her kadının yaşamaya, güzel, sağlıklı çocuklarıyla, ailesiyle yaşamaya hakkı var. E, burada ben eski e, taradığım, erken teşhis ettiğim, sigara bırakmalarına vesile olduğum bayanlarımı çağırdım. Onların burada olması benim için gerçekten çok gurur verici. Onların burada bu şekilde güler yüzlü, e, diyalogumuz ayrı, e, hepsini ayrı ayrı seviyorum. E, yaptığımız kanserler özel. E, iki taradığımız kanser eğer taramasını düzgün yaparsak kanseri oluşmadan bile önleyebiliyoruz. Bu kolay da bir şey değil. E, diğer kanserimizi de çok erken evrede saptayabiliyoruz. O yüzden ben yaş grubu otuz ve altmış dokuz yaşında olan bayanlarımızı ve kırk altmış dokuz yaş erkeklerimizi KETEM birimine ücretsiz kanser taramalarını yapmaları için davet ediyorum.
Kendimizi düşündüğümüz için, çevremizi de üzmemek için Ketem'e gidip herkes kontrolünü düzenli yaptırması gerekiyor.
Bence hiç kimse korkmasın. Yani erken teşhis çok önemli.
Hı hı.
Ben Allah'a şükür yani olduğu halde, yani atladığı halde, metastaz diyeyim.
Hı hı.
Olduğu halde yine de erken ikinci evreydi.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, insanlarımız çok korkuyor. Kanserin adı kötü. Ben sağlıkçı olduğum halde. Benim çevremde çok fazla var. Benim ailemde çok fazla var. Hep içindeyim.
Hı hı.
Ama yine de bir şey olduğunda hemen gidiyorum. Varsa erken olsun. Yani tedavisi daha kolay. Daha çabuk bitiyor yani. Üzüntülerim daha az oluyor.
Hı hı. İstersiniz.
Herkes gidip kontrollerini yaptırması lazım düzenli olarak yani. Doktor zaten yönlendiriyor. Ya altı ayda bir geldi, ya bir yılda gel diyor.
Hı hı.
Hani çok önemli bir şey yoksa bir yılda bir gel diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben Ketem'e erken geldim. Ee, erken teşhis konuldu. Tüm kadınlar da erken Ketem'e gelip muayene, tedavi olmasına, muayene olmalarını bekliyorum.
Tedavi.